Herkese merhabalar. Motokurye paket taşımacılığı için getirilen P yetki belgesi alma tarihi 15 Ağustos günü sondu. Bu tarihten itibaren P yetki belgesi almayan araç sahiplerine Karayolları Taşıma Kanunu'nun 26'ya 1A2 maddesinden 16.240 TL trafik cezası yazılmaya başlandı. Bu motosikletleri kullanan sürücülerin en çok sorduğu soru sürücüye mi yazılıyor diye soruyorlar. Hayır, araç sahibine. Eğer sürücü ile araç sahibi aynı kişi olursa sürücüye yazılıyor. Ayrıca bu ceza maddesinden dolayı ceza puanı düşürmüyor. Motokurye sürücüleri 15.05.2026 gününe kadar SRC kurye, psikoteknik raporu ve faaliyet belgesi almak zorunda. Herkese kolay gelsin.